Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber G T A beşin dokuzuncu bölümüyle sizlerle birlikteyim. Ee, dokuz muydu lan? Aynen dokuz. Ee, en son hatırlarsanız Trevor, işte Trevor'la e, böyle birkaç görev yapmıştık. E, şimdi de C ile devam edeceğiz. Hemen şöyle aracımızı atlayalım. Aracımız varken e, Comet'i çağırmaya gerek yok. E, hemen C'ye doğru yardıralım abi. Zaten yakınmış. Hemen basalım. Yine arkadaşlar Redux modu aktif yani on. O ne lan? Ne oluyor reis orada?
To me, I'm so messed up.
Yüzüme gözüme uğraşıyorsun. Çok ateşli görünüyorsun.
Effing hot. I wanna hump you right now.
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Hey, hey you!
Hey ahbap, bize iyilik yapabilir misin? Şöyle e, öldürelim. Tamamdır. Götüremem yani, kusura bakmayın. Oo, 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 oo. Kaçma lan, neyse. Hop, bu kim lan, neyse. Hop. Selamun aleyküm birader. Lan oğlum. Susun şimdi hepiniz. Oo, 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 oo. Abi.
You're still banned.
Hala buraya gelişin yasak. Ne yasağı oğlum? Peki ya bu ikisi? Kim kazanırsa yasaklanır.
Get
Hmm. Oy. He he. Kazandı kazandı.
He's one, ban him.
I can't ban him. He's my goddamn
Onu kovamam. O benim lan sıkacağım.
He's young enough to be your son.
Onlar alacak yaşta.
Ain't the internet a beautiful
İnternette harika bir şey değil mi tatlım? Oğlum nasıl bir insansınız lan siz?
Saved your husband.
Neyse kocanı kurtardım.
Get me a drink.
Bana bir içecek ver.
I got a meeting.
Buluşmam var.
Okay, but any more bodies turn up in my I swear, I will you.
Tamam. Ama barında başka bir ceset istemiyorum. Yemin ederim bir daha hizmet etmem sana. Ee, arkadaşlar eskiden birini öldürmüştü herhalde. Bay Phillips.
Yes.
<laughs> Açtı burada.
Yes, Mister Chang, pleasure to meet you.
Ee, Bay Cheng, tanıştığıma memnun oldum.
No, I am Mister Chang.
Oh hayır, ben Cheng'in tercümanıyım.
Mister Chang now.
mister Cheng şimdi. Adam kafam çok kötü. Bir milyon. Hepiniz İsp- İspanyolca konuşuyorsunuz. Kendi aranızda konuşun.
Mister Tom Chung is pleased to meet your acquaintance.
Bay Tanj tanıştığına memnun olmuş.
Oh, yeah, he seems it.
Ha öyle görünüyor. Biliyor musun, seni tanımak harika dostum. Oğlum senin kafanı ezeriz ha bak. Akıllıdır.
来分飞的我，
Hayatımın en güzel anı.
What the fuck is wrong with him?
Ne olmuş lan buna? Bunu sevdim, bunu sevdim. İşte başlıyoruz.
I'm out.
No,
Ben yokum. Hayır gitme.
I beg you.
Lütfen. Sana yalvarıyorum.
If you go, his father killed me.
Eğer gidersen babası beni öldürür.
Why do I give a fuck?
You don't.
Umurumda mı? Değil.
We hear that Trevor Phillips Corporation is serious business.
Trevor Phillips işlemcilerinin ciddi bir işletme olduğunu duyduk.
We pay good price.
İyi para öderiz.
Things work out.
İşler yürür, ortak oluruz.
Make big money.
Çok para yaparsın. <laughs> Koşuyorum. Şimdi dur sana operasyonu göstereyim.
Let me show you the operation.
Hadi benim bakalım iyiler. Konuşamadım. Metin laboratuvarına git dedi. Abi konuşamıyorum ama bak. Geliyorum bekle. Çatışmalar. Evet yine çatışma arkadaşlar. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar dediğim gibi artık Trevor'da bayağı aksiyonlu görevler olacak. Lan oğlum gir gir.
Ample room inside.
İçerisi yeterince büyük. Bay Cheng lütfen buyurun efendim. Gir gir. Aa. Tamam bunlar burada kalsın da başlarına bir iş gelmesin abi.
Should we get the guns?
Silahlar mı? Evet şef. Lan sus lan ya, help me diye bir de. Oy silahlara bak. Haydi bismillah. Arkadaşlar bakın. Redux'ta böyle bir şey var. Adamlara sıkamıyorum abi ya. Haydi bismillah. Gelin lan gelin. Şunu patlatalım. Abi bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye. Aa yandı lan mal. Şöyle geberin lan. Bak abi ölmüyor adam ya. Saniye dur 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 dur. Patlatayım tamam. Abi uğraşmaya gerek yok ya. Uğraşmaya gerek yok. Lan şurada birileri daha var ama neyse. Hop biz şunların işini kayıp bitirelim. Ölsenize lan.
They rammed the gates. We gotta deal with them.
Lan avradını. Şef takip et dedi. Hemen yan odaya geçiyoruz. Yan odaya yan odaya.
Look out on the left.
Gelin lan. Ananı sikim. La ben nasıl öldüm?
Trevor, look out on the left. They're
Gelin lan. Hepiniz gelin. Hop bu da öldü. Hop bu da öldü. Hop. Pat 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 bu da öldü.
I'm starting to think they really
Evet evet çok güzel öldürmek. Oo.
Get in some cover.
Siper alın siper. Ha, sen bir öl. Bam bam. Bam bam. Tamam. Tam bu da öldü. Dur reis dur. Mermi değiştiriyor tamam. He.
Take the big guy.
Uy. Ananızın amına koyurum. Bam. Ya koca adam moca adam gerek yok ya. Ver, sen, sen, sen benim keleşim ver. Ben hepsinin icabına bakarım. Bir saniye. Bam dedik. Tamam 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 siper aldık. Hop bayağı kasıyor şu anda. La senin gibi silahın var ya. Tabancayla da alırım daha iyi. Hasbinallah ni'mel vekil. Ya abi senin ben yapacağın iş sikim ya. Siper al siper al. Bir tane göt füze atayım.
Is this what you came for?
Tamam öldü lan. O da öldü. Bir saniye ben şu silahı alayım. Silah daha güzel. Öldü. O da ölmüş zaten. Bir kişi kaldı abi. O da aha şurada. Aa, o da öldü.
Dangerous business.
Aa, tamam.
To get to the front of the
Ön tarafa geçmeliyiz. Acele edin. Tamam tamam geliyor. Redux olmasa hepsi bitmişti şimdi.
They're coming in the door.
Geldiler.
Down.
Gelin. Gelin baba gelin. Hop sen de geber. Sen de geber. Bir tane piç kaldı. Hop o da geberdi. Tamam onları öldür öldüreceğim lan gel. Kaçmayın kaçmayın kaçmayın.
Get back Clean up the lab!
Kaçma lan. Uy öldürdüm lan.
I should uh, check on the
Haydi bakayım. Hepsi bitti abi. Hepsi bitti.
catching a chill.
Evet buz kutusuna git. Aynen lan bizimkiler buz kutusunda kaldı. Çıkın çıkın aynen soğuk soğuk.
I think we have seen
<laughs> Sanırım bu kadar yeter. Gitme zamanı. Sonra odaya girmedik.
I'll swing by and sign the
Orayı siz imzalayacağım tamam mı? <laughs> Cesareti kafanıza takmayın siz.
Hey, Trevor, are we still gonna cook that batch?
Parti pişecek misiniz? Evet. Tamam. Evet. Bunlar gittiler. Ve evet. Charger diye bir piç geldi. Tamam. Güzel. Şimdi abi e, şu G, G kasayı alak da bir T'ye de gidelim abi. Sonra bitirdik videoyu. Hop. Selamun aleyküm. Bunu görmelisin. Ne oldu? Ne gör ne görmem lazım lan? Hop selamun aleyküm.
On, Ron.
Ne ya lan?
We're here for you.
Senin için buradalardı. Burada. Senin için.
Who was here?
Kim buradaydı? Onlar. Motorcular. Sen Johnny ikiyi öldürdükten sonra eşyalarıma zarar verdiler değil mi?
Damage my smash up my
Oğlum evi mahvetmişler lan.
this, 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 this statue here of impotent rage, this fucking meant more to me than Johnny K meant to anyone, and they smashed it.
Canımı sıktılar adamım. E, şuna şuna şuna. Lan heykeli kırmışlar lan. <laughs>
That it can destroy my statue.
Oğlum hepinizi öldüreceğiz lan.
Cheek, huh?
Bu ne cüret ha? Nasıl cüret ederler? Abi siz nasıl cüret edersiniz harbi?
I gotta make a stop at meeting me at the Lost M C's airfield.
Bin bin A T V'lere onları öldürmeye gidiyoruz arkadaşlar. Sonra tez M C'de bulaşalım. Silahçıya gitti de hemen gidelim abi silahçıya.
A sniper rifle with a high-power scope.
Oo, sniper alacağız abi. Selamun aleyküm reis. Okey, gidebiliriz. Geliştirilmiş dürbün mü? Geliştirilmiş dürbün hangisi oluyor la? Ha, gelişmiş dürbün.
Get that look off your I know you sold Cletus's gun and he ain't got
Okey hadi bakalım. Arkadaşlar o motor çeteleri bitti bitti. Ay ananı avradını.
appropriate.
Doğru zaman bekleyeceğiz ve onları el koyacağız. Tamam abi.
We are.
Evet şöyle gidelim abi. Geldik bu arada. Abi uzaktan mı halledeceğiz? Ne? Bilmiyorum ki ben de. Motorcular abi. Hepsini öldüreceğiz.
Time is right.
Zaman geldi hadi evlat.
Son.
Nerede lan Buron?
Doubt in your mind, I want you to remember that I'm watching you through the scope of a
Ha gidiyor. Tamam. O yavaşça gidecek, biz de onları indireceğiz abi. Tamam reis, önüne bir birisi çıkarsa direkt kafasına sıkarım, sen korkma. Yeri sen.
Tamam şöyle abi kontrol edelim. Sıkayım mı lan? Neyse. <clears throat> Lan abi, aa orada birisi var lan. Dur kimi öldüreceğim? Merdiven başında bir adam var. Heh, tamam bunu öldürüyorum. Tamam. Bam. Tamam geberdi.
You're walking like you shat yourself.
<laughs>
Move!
Kendini vurmuş gibi yürüyorsun diyoruz. Bunu duydun mu? Motor çeşitliyorum. Cesedi görecekler. Peki arkadaş ışıkları kapatırsan. Kapatıyorum.
There's one, and there's the other.
Bu da iki. Işıklar gitti güzel. Şunları da kapatak da abi. Tamam yeter. Mermi değiştirelim abi hemen. Denetlemede kaldığını işte çeviriyor öğrenmeliyiz. Tamam. Allah. Aliço gibi bekliyorum. Sanırım az önce adam, adama seslemedi. Onu temizleyebilirsin. Tamam. Hop.
Man wants to pay his respects.
Bam.
I...
Evet onun, onun da işi bitti abi. <laughs> Bekle adamım. Bir kontrol kulesine çıktı. Onu indir hemen. Nereden lan? Amına koyduğum.
Down he goes.
Bam. Sene yarram. Kulenin altında başka adam mı ölüyor? Nerede lan? Amına koyduğumun çocuğu. Ölsene lan. Ölsene çocuğum.
And they all tumbling down.
Tamam tamam öldürdüm. Bu çocuğu ya.
I got
Lan birisi daha var, birisi daha var, birisi daha var. Biri var, biri var. Orospu çocuğu. Ha o da öldü. Bir kişi daha çıktı. Hop amına koyduğumun çocuğu. O da öldü. Tamam sus sus. Tamam. Onu öldüreyim. Sen etrafı kontrol et. Tamam ediyorum. Ha biliyorum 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 sus. Orospu çocuğu.
the chopper and
Herkes burada olduğumuzu öğrenecek onu vurursam. Dene verileştir onu. Kaza yaptığını düşünebilirler değil mi? Evet düşünebilirler lan, doğru söylüyorsun piç.
they might.
Pilot öldür dedi. Abi şöyle bir kafasını bir görsem. Uy. Oo lanet. Lanet olsun. Uy helikopter düşürdü. Geliyorum Ron. Oğlum. Bas. Gelin lan. Abi hepsini indirmemiz lazım. Hepsini. Selamun aleyküm beyler. Nasılsınız? Ne var ne yok. He? Bir saniye uzaklaşmış, şunları patlatmam lazım. Patlamayın. Patlasana lan. Neyse siktir et.
Gelin lan. Gelin. Abi. Oğlum gel, gelin hadi gelin. Hadi gelin bekliyorum hadi hadi. Lan kim sıkıyor? Hop. Geber. Geber geber. Geber geberin. Lan oğlum ölsenize. Ne koyduğumuz salaklar. Beşten üç yüz mermi attım piçler ölmüyor. Hop. Bir saniye mermi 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 molası. Hop. Ölür. Hop ölür. Hop ölür. Tamam. Gel gel. Kafasını sikeyim. Uçağa bin Trevor, geliyorum geliyorum. Evet arkadaşlar uçağı kaçırdık lan. Oh şöyle biraz silahımız oldu. Geldim geldim. Uçaklar kasalar oldu Trevor, aynı dediğin gibi. Uy. Haydi bismillah. Öldü bu göt. Hop lanet olası pislik herif de öldü. Uzaktakilerin icabına bakıyorum. Motor geldi. Hop öldü. Şurada bir piç var. Şunu patlatsam ölürler hepsi. Uy ooo amına koyayım. Bas bas. Patla patla patla. Neyse. Lan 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 lan. Bunun lanetleri. Oğlum ne lan bu? Amına koyayım, hem ölmüyorsunuz hem de sürü gibi geliyorlar Allahsızlar. Lan sen kime sıkıyorsun lan arkadan? Kime sıkıyorsunuz lan? He, bir tane piç kaldı. Hop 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 hop. Sen de öl artık. Neyse ölmesin o da. Lanet olsun. Abi bin uçağa. Uçağa bin. Uçağa bin, uçağa bin. Abi uçağı kaçırıyoruz, yok böyle bir şey. <laughs> Abi sen kimsin oğlum bizim uçağa biniyorsun? Abo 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 abo. Kalk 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 abi kalk. Beşte kalkıyoruz. Hop haydi bakalım. Evet bunu düşünmemiz lazım abi.
The man on my wing presents no immediate.
Hop. Hop. <laughs> Aa, işte gitti. Evet. Ben hep kendime güvenli hissediyorum. Aynen. Abi hepsini öldürdük lan.
There's only two places this kind
Bu da silahların gidebileceği iki yer var.
up north
Önce onlar yukarı kuzey Kanadalı yerlere gitmemiz lazım.
to be sending them.
Şöyle biraz alçaktan uçak ya.
Other neighbors.
Ya da komşularımız güneydekiler bizim Meksikalı kardeşlerimiz.
Kanaldaki balonların hepsini bildiğini varsayıyorum.
Assumption like that.
Neden böyle bir varsayımda bulundun?
Why is it obvious?
Oo, şöyle köprünün altından geçecek ya.
Priority to
Hop, haydi bakayım. Evet, elli kere geçersek herhalde bir şey veriyor. Hop, buradan da geçelim. Hoppa, iki oldu. Başka varsa geçecek ya.
Yeah, yeah, sure I was.
Aa, bir tane daha var sanki, aynen. Hemen abi biz bunları nereye gideceğimizi e, yani gidek. Hemen ben geleyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi orada duman atmışlar. Oraya bırakmamız lazım artık ne bırakacaksak uçaktan. G'ye bastım bu arada, belki ayaklardan bir şey atacaksınız. Haydi abi artık atak. Ha, buradan açılıyor. Okey. O zaman bunu geri kapatalım. Hop, attım. Attım. Tamam. Sevkiyet başarılı şekilde geçti Ron. Şimdi unutma. Uçuş pistine bana çarparsın cesedini parçalara ayırırım. <laughs> Yani uçuş pistine kadar yarış dedi abi. Hemen yarışalım. Evet, ben bunu geçeyim geleyim. Hop. Haydi bakayım. Sus lan, geçtim malı daha konuşayım. Evet arkadaşlar, geldik. Şöyle e, üç yüz pistine inmeden önce e, G'ye bas diyor. Oğlum gelmişiz lan, ben daha mal gibi hızlanıyorum. Hop, şöyle inişimizi gerçekleştirelim. Oğlum dur dur. Tamam abi, uçağı içeri sok dedi. Hemen şöyle sokalım. Yavaş yavaş. Öyle sekize basa basa. Okey. Oh, geldik lan. Uy, evet arkadaşlar çok güzeldi. Motor çetesini alt ettik gördüğünüz gibi.
Statue?
O işte güzel bir heykel Trev.
That was a mighty
Plastik bir bugün güçlü olacak bir parçası. <laughs> Ama duygusal bağlılık bir para biçilmez.
I mean, you might forego
Yani sen kalp ağrını dindirmek için ah değil mi? Payından vazgeçebilirsin değil mi? Vazgeçebilir miyim? Yani vazgeçebilirim, bir fikir.
time to dwell.
Şimdi bana bu konunun üstünde duracak vaktimiz yok.
More runs.
Çünkü çok uzun yolumuz var Ron.
One thing that they need south of that big fence,
<laughs> Evet. Adamın parasını aldık lan.
Trevor Phillips.
Trevor Phillips işletmeleri ya. Teknik uzman. Üretimsel yenilikler. Durdurulmaz. Aa, bu doğru. Şimdi git meditasyon yapmam lazım.
Your master.
Ya da <laughs> tamam. <laughs> Evet. Artık San Andreas içinde çeşitli mülkler satın alabilirsin. Okey. Araba ve garajları mülklerini satın alınabilir ve birçok araç içinde saklayabilir. Satın alınmış iş mülkleri sana haftalık gelir getirecek. Çoğu iş kazanılan geliri artırmak için senin yönetimi tamam işte. Anladım abi. Tamam. Ne yarın lan bir sonraki bölüm. Evet, bu bölüm burada sonuna geldik arkadaşlar. Gerçekten bayağı güzel bir bölümdü. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve